Saçmalık nasıl yürüyebilir? Bu argo değil mi?
Evet. Çabuk kavruyorsun. Şimdi şu tarafa bak, o adamı gördün mü? Parayı ona öde, tamam mı? Beni serbest bırakırlar. Tamam mı? İstediğin her şey olurum. Teyzen, amcan, kız kardeşin, kuzenin, üvey kardeşin, ne istersen.
Tamam. Hemen ödeyeceğim.
Tamam mı? Hemen öde.
Tamam Vince.
<laughs> Tamam. Hadi git öde.
Tamam.
Ha, tamam git öde. Bu da ne, gizli kamera mı? Aa. Uf. <laughs> Bak ikiz. Umarım cüzdanındaki paranın hepsini içeride bırakmamışsındır. Çünkü arabamı geri almak için de çok para gerekecek.
Biraz param var.
Var mı? İyi.
Yardım ettiğime sevindim.
<laughs>
Vincent, ben senin kardeşinim. Seni seviyorum.
Evet.
Tamam, sakin ol. Hadi yürü.
Bak, sevgi sözcüklerini sonraya sakla, tamam mı? Çünkü birkaç dakika içinde işim bitebilir.